Selamlar dostlar. Hepiniz dünyanın en ballı, en kaymaklı kanalı Casino Bal Kaymağı. Hoş geldiniz. Ben Simge. Bugün sizlerle Bigger Bass Blizzard'dayız. Şansımızı bugün burada deneyeceğiz. Bakalım büyük balıkları tutabilecek miyiz? Sizlerle beraber 64.000 lira güzel bir kasam var. Şöyle güzelce katlayıp çıkmayı planlıyorum. Bakalım bugün güzel balıkları yakalayabilecek miyim? Şöyle spinimize girelim, başlayalım. Bu arada sizlerle bir önceki videolarımda da oynadığım oyunları, kazançlarımı paylaşıyorum. Kanalıma girip hepsini izleyip takip edip beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Evet, ilk spinler boş geçiyor şu an ama evet, şöyle bir çarpı 2'ye falan atsa bize güzel olacak. Güzel başladı. Çarpı 2'ye gelir mi? Gelir mi? Gelir büyük ihtimalle. Daha 3 spinimiz daha var. Hadi. Hadi boş geçme. Hadi gel. Hadi gel. Of, şuraya gelmen lazımdı. Şuraya gelmesi lazımdı. Evet, geçtik. Çarpı 2'ye geçtik. Çok güzel. Bakalım şu büyük balıkları tutmamız lazım. Güzel kazançlar vermesi lazım. Bana biraz ödeme yapması lazım şu an ama. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Böyle devam et. Şuradan 11 binimizi aldık buradan. Evet. 3 çarpı 3'e geçer miyiz? Çarpı 3 gelse çok güzel olacak. Biraz daha devam etmem lazım. Biraz daha kasayı katlamam lazım. Daha başladığım paraya gelemedim şu an. Hadi gel be. Hadi gel, geldi. Evet, çarpı 3'e geçiyoruz. Çok güzel. Hatta bir de çarpı 10 falan gelse var ya, tadından yenmeyecek de.
Çok güzel. Böyle devam et. Böyle devam et. Of, şuraya gelmen lazımdı. Şuraya gelmen lazımdı. Şu tabloya gelmen lazımdı. Geçme şuraları ya. Çok güzelsin. Şu an ne alırsak kar kalacak bize. Hadi gel ya. Hadi gel, çarpı ona da gel ya. Hadi boş geçme. Hadi bir... Evet işte geldi. İşte bu çarpı ona da geçiyoruz böyle. Çok güzel. Vallahi güzel veriyor. Bu sefer güzel veriyor. Evet, çok güzelsin. Çok güzelsin. Hadi biraz daha devam ettir. Biraz daha öde. Biraz daha gel. Hadi son 6 spinde. Yüzümü güldür. Birazcık daha ver bana. Çok güzelsin. İşte bu ya. İşte bu, süpersin. Harikasın. 131.000 aldık buradan. Mükemmelsin. İşte bu ya. Süpersin. Süpersin. Allah'ım çok güzel. İnanamıyorum. Şaka gibi. Şaka gibi. Balina geldi. Şimdi hadi güzel balıklar gel. Güzel balıklar gel derken Allah'ım. Bu ne bu tablo ne, şaka mı bu? 168 binde buradan koyduk. Vallahi koyduk. Of, çok güzel koydum. Çok güzel koydum. Hadi son 4 spinde birazcık daha güzel şeyler öde bana. Hadi devam ettir şuraya. Hadi devam ettir. Kazancımız 442 bin de şu an. Çok güzel katladı kasayı. Çok güzel verdi.
Hadi biraz daha, birazcık daha öde son spinde. Çok güzel koyduk, çok güzel vurgun yaptım bugün. 466 bin lira kazandım. Toplam 496 binimi alıyorum, kaçıyorum arkadaşlar. Hepinize bol ballar diliyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.